Evet arkadaşlar.
Turan geldi.
Ya. Şu ad adama lanet diliyorum ya.
Oğlum. Ben zaten öldüm.
Hayır. Düşüyorum. Düşüyorum. Adam beni tek, tek alacak. Heh, öldü. Yes, tamam. Burası tek benim oldu. Evet arkadaşlar. Bunu almaya gerek yok. Bunu bunu alacağız. Bunu da almamız gerekiyor. Zaten kum ta şu kum bayağı bir kötü. Kazıklar arkadaşlar. Çakıl taşı gördüğünüz mü arkadaşlar? Sakın olası ki sakın almayın. Şuradaki bütün her şeyi alalım arkadaşlar. Diamond kılıç çıktı. Arkadaşlar zengin oluyorum.
Öldüm.
Hayır ölmedim.
Arkadaşlar az önce Turan Xbox'ta Minecraft oynuyordu. Arkadaşlar çocuk iki tane köpek yapmış. Tamam mı? Sonra köpekleri sürekli bir tane toprağın üstünde durup duruyormuş. İşte sonra Turan da e, orayı kazıyım demiş. Kazmış, oradan diamond, altın, redstone, lapis, iron her şey çıkmış.
Bak. Obsidyen buldum.
Ha, aynen obsidyen bulmuş, bir de zümrüt çıktı.
Evet, obsidyen buldum. Obsidyen ne yapacağım biliyor musun?
Ne yaptın?
Yani yirmi dokuz tane obsidyen evet.
Portal mı yaptın?
Şimdi portala gideceğim.
Portal mı?
Evet.
Neredesin? Uçağın üstündeki sen misin?
Hazır mısın?
Ee, hayır.
Görmek istemiyorum.
Oğlum adamın yaptığına bakar mısın?
Görmek istemiyorum.
Arkadaşlar adam uçağın üstüne bin tane chest koymuş. Tufan gördüm seni. O adamı öldürmen lazım. Uçağa çık. Ama çıkamaz.
Cam otuz bir tane yayım var.
Aferin.
Çıkarım.
Yay mı? Kötü.
Hayır ya. Dur ok atsam diyeceğim de atamam. Şu adamı öldürmek çok kötü. Dur ya.
Kanka diğer tarafta kimse yok. O adamı öldürürsen kazanıyorsun. Galiba.
Gerçekten mi?
Aynen. Uçakta falan kimse göremedim. Geldi.
Abi!
Ha öldün mü?
Evet.
Nasıl becerdin ölmeyi?
Ok attı bana.
Neyse gel.
Bir de diamond setti.
Bir oka öldün mü abi?
Her iki tane.
Arada arada.
Ama
Arkadaşlar bazen bu arada ben chest'i açınca hiçbir şey çıkmıyor chest'ten. Sinir oluyorum.
Evet. Çıktım da güzel şeyler çıkıyor ama.
Lan!
What?
Sende var mı?
Yok.
Arkadaşlar ben de o Çin Seddi dediğim yer var ya, orası gözüküyor arkaya bakınca. Yani normal arıdayım ama arkaya bakınca o Çin Seddi gözüküyor. Şurada Çin Seddi. Ah çıktı. Oley oley. Videoya özel.
Yes, çıktı be.
Lan. Çıkmadı mı lan yoksa?
Çıktı.
Bu da parkur istiyor.
Sana ne dedi? Ha, ay sana ne dedi? Ne çıktı sana?
Aa, diamond. Şaka yaptım.
Box set çıktı. O bana set çıktı.
Set çıkmadı ama pantolon çıktı.
O bana pantolon çıkmadı. Diğer hepsi çıktı. Ne, hangi kılıç çıktı?
Diamond.
Ah, bana demir çıktı.
Sonra bende demir de var. Neredesin sen? Oğlum bana hiç blok çıkmadı lan. Ne yapacağım? Diğer adaya atlayacağım. O zaman oradan blok al. Nerede?
Ya.
Ya da blokları kıracağım. Adam. Kim kardeşim? Ya da benim adamdaki yünleri kırıp mı gitsem? Bence öyle yapayım. Ha? Ne dersin?
Olur.
İki saat sonra kıracağım.
Aa evet. Öyle yapılıyor. Lan. Of.
Aa adam gelmiş. Adam gelmiş. Adam gelmiş. Adam gelmiş. Görmedim. Ah, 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 ölüyorum ölüyorum. Adamın diamond seti var. Öldüm. Ya oğlum bunu hiç sevmiyorum işte ya. Abi baksana şuna. Tufan.
Ne oldu ki?
Bak. Bak. Aa hala var lan orası. Bak ben. Başkalarının oyununu izliyorum arkadaşlar ben şu an. Bak Tufan.
Dur, şuradan atlarsam ölür müyüm acaba?
Başka var. Nasıl oluyor lan?
Hayır ya.
Hı. Bir tur daha oynayalım sonra videoyu kapatalım.
Tamam.
Kaç dakika var?
Altı.
Tamam. Hadi kapatalım. Hap yaz. Hop hop.
Ama önce beni vurma. Aa bir dakika.
Git.
Vurma ama. Ayağıma gel. Dur. Bir dakika ben çıkıp gidiyorum. Girsene oyuna.
Ha, uçakta mı?
Ben giremiyorum. Almıyor. Ha, ha, uçaktayım.
Aynı uçaktayız.
Emin misin?
Emin değilim.
Değiliz. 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 Hello. Geldim dedik. Ne yaptınız?
Ama bak
Başladı.
Hayır anne. Hayır anne. Ama çok düşkün davranıyorlar.
Gel, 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 gel. Bakın.
İşte. Hayır. Demiyorum.
Öldüm.
Öldürdüm. Basayım.
Adamın diamond kılıcı var. Öldürdüm be.
Olamaz. Can ayva yedim.
Ben yemedim. Ben bizim adadaki iki kişiyi de öldürdüm. Birini havada öldürdüm hatta. Baba. Sizin oraya yol yapıyorum. Öldürme, tamam mı?
Hayır öldürmeyeceğim, yok yapma.
Neden?
Tamam yap. Hadi ama biraz hızlı.
Okun var mı?
Var.
Versene. Sizin adada kimse var mı?
Neden? Var. İki kişi yukarı çıktılar şuradaki.
Evet.
Ok versene kanka, oklayayım onları. Tufan.
Oğlum sen neyin kafası ki? Sizin adaya git.
Neden? Oradaki chestleri açtılar oğlum, mal mısın?
Ha şuradaki chestleri açmadılar ama.
Tamam ok ver.
Ya okum şurada ok vardır.
Ya sen iki dakika. Al orada diamond kılıç var. Chest'te.
Hangi chest'te?
İlk baştaki. O uçağa şeye girme, şuraya girme.
Diamond set oldum ben.
Ben daha olmadı. Ya okunu versene. Ya da ben. Ne kadar var sende?
Bende yay yok.
Tam ok ver.
Ok yok.
Tuğran'ı.
Al işte öldüm.
Nasıl?
Aşağı düş.
Beni çek, beni çek. Oh. Tamam beni çek.
Çok
Lütfen bari eğlensinler ya. Tamam mısın oğlum? İki kişi de aç.
düşüyorsun.
Ama nasıl öldüm ya?
Şimdi de onlar savaşacak.
De. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Olmayı
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.